Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube'u bıraktım mı bırakmadım mı onu konuşacağız. Hatta kamerayı şöyle yapayım. YouTube'u bırakma isteğim açıkçası var. Neden? Çünkü abone yok, like yok, takip yok, bir şey yok. E ben ne yapacağım YouTube'u? 100 bin izlenmeye ulaştık sayenizde hepinize teşekkürler. Ama herhalde bu YouTube aşkım burada bitecek. O yüzden hepinizden tekrardan özür diliyorum. Buraya kadarmış. Görüşürüz. Belki bu benim son konuşmamdı. Yapacak bir şey yok. YouTube hayatım burada bitiyor. Bay bay. Beni unutmayın, tamam mı? Görüşürüz arkadaşlar. Kandırdım nazlı yarim, sonunda çılgın sözlerle. Kandırdım nazlı yarim, sonunda çılgın sözler. Neyse arkadaşlar. Şaka şaka bırakmadım oğlum. Ben neden bırakayım böyle bir kanalı? Neyse. Tabii ki de devam ediyorum arkadaşlar ben. Neden bırakayım? Millet gidiyor 5 abone. 5 abonelik kanal için kendini öldürüyor. Neyse, bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Şey dışarıdayım şu an. İsa Paşa yoluna doğru gidiyoruz. Video çekin dedim. Duygusallaştım ya. Neyse. İşte tamı tamına ters takla atıyordum az kaldı. Arkadaşlar tamı tamına şu ana kadar herhalde 2,5 kilometre yürüdük diye biliyorum.
Evet.
Ve bir tane uygulama var. 17.000 adım attım bugün. Şu anda adımlarımı sayıyor herhalde.
17.
17.000 adım attım. İnşallah hedefim benim bir günde 50.000 adım atmak.
Anana.
Her zaman telefonu yanımda taşıyorum o yüzden. Sırf adımlarımı saysın diye yani. Bu herhalde uzun bu video olacak. Şarjıma bakayım hemen. Şarjım 46, inşallah yeter videoya. Kamerayı şöyle tutayım. İşte bildiğiniz gibi hayat işte. Bir de polis geliyormuş. Bırak o telefonu. <laughs> Ya şu ışık nedir? Bir saattir başımızdan gitmiyor.
Şunlara bakın, hayvan.
<laughs>
Hayvan.
Arkadaşlar bebeği bırakmış. Arkadaşlar bebeği bırakmış gidiyor.
Bebek uçuyor.
Oğlum bebek arabasında.
Tabledari, tabledari, tam tam tam.
Sen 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 sen.
Neyse.
Aman aman.
O zaman git videodan çık.
Ben böyle.
Kardeşimi videodan çıkarıyorum hadi. Arkaya doğru git.
Zaten videoda değildim.
Kardeşimi görmeyin siz hatta hiç.
Görmeyin beni.
Evet arkadaşlar.
Öldürürüm sizi.
Bugünlük bu kadar yani, video çekeceğim, devam edeceğim. Ben şu ağaçların içinden geçeyim, ben sizi yine ulaşacağım. Ya sanki ormandayız amına koyayım, baksana.
Burada aslan çıktı bizi siker.
<laughs> Bir de hayvanat bahçesi girdi bize.
Vay, ağaçlara bak. Arkadaşlar aslan.
Arkadaşlar aslan.
Canlı.
Görüyorsunuz şurada. Şurada. Neyse, gerçek aslan değil ya. Evet arkadaşlar, geçtik ağaçların arasından. Bir kez şu Şahrezan var ya.
Yine ağaç ordusu.
Şu Şahrezan lokanta. Bir gün orada video çekeceğim. Hokkabos'ta da çekeceğim. Bakalım kaç saat olmuş yürüyeceğimiz. Az önce 2 saat 55 dakikaydı. Şimdi 5 dakika geçti ve 3. saati tamamladık. Ay. O zaman ben sizi 4. saate geçelim, arayayım. Arayayım diyorum, ulaşayım size buradan.
Ay.
Vay ayaklarım. Vay yandım Allah'ım. Evet arkadaşlar, 4. kilometreye an olarak girdik. Şurada bir malikane var, çok gizemli. Arkadaşlar malikanenin şurada dönürüz.
Sen önden git.
Evet. Yoksa sen önler gelemezsin. Şu an geri dönürüz 4. kilometreden. Ay. Başka bir şehrezana geldik. İki tane mi var sitesi burada ya? Ben görmemiştim. Çünkü İsa Paşa'nın orada dönüyoruz. Ya dur. Bu arada arkadaşlar 7. kilometre tamamladık, dönüyoruz. Ay ayağım ya çok ağrıyor. Of.
Bakayım iki çağırmış.
Şahrazat.
Arkadaşlar size böyle 5 dakika gibi gelebilir. Yani burada yürüyoruz. Evet, kamera arkası var. Aile sorunları. Yani ben bu videoyu 6 dakikalık çekmiyorum. Nereye gidemiyorum. Evet, video bitti, kapatmıyorum yani. Durduruyorum. Sonra açıyorum. Eve kadar. Arkadaşlar, dedem benim. Dedem ağzıma sıçtı. He. Ya tamam.
Ya.
Ananı sikeyim. Tavuzuma. Bir dakika arkadaşlar, ben direkt açıyorum. Silah sıktılar herhalde. Arkadaşlar. Arkadaşlar, herhalde sesim size gelmiyor fazla. Çünkü rüzgar falan da var. Yani yapacak bir şey yok. O kadar elimizden geliyor. Arabalar geçiyor. Ay aman. Şurada köpek avlıyor bir tane. İnşallah bizi kovalayıp ağzımıza. Kuzetten Musa. Musa kuzetten Musa. Arkadaşlar, video burada bitsin. Burada yılan sesleri geliyor.